Vallahi süpermiş. Bayağı havalı. Ama öyle kolumdan tutup çekip getirmen filan pek olmadı yani. Yakışmadı senin gibi büyük patrona. Dua et sinirlenmedim.
Lafı karıştırma. Bak sana son kez soruyorum. Niye geldin?
Babamla konuşmaya geldim Onur.
Ne?
Şaka. Murat çağırdı, o yüzden geldim. Bana bir şeyler söyleyecekmiş. Ne yapayım yani, gelemem mi deseydim?
Bak ortalığı karıştırmaya çalışıyorsun ama fena olacak. Bu iş sana patlar Bahar. Babam seni bağrına mı basacak? Böyle mi olacak zannediyorsun?
Aslında babamı gördüm Murat'ın odasında. Ama bir şey söylemedim, merak etme. Ortalık falan karıştırdım yok yani.
Yalan söylüyorsun. Babam bu saatte hayatta işe gelmez.
Ay gelmiş işte. Ne bileyim ben. Da ben de kaçayım artık. Gözüne gözükmeden daha fazla. Şimdi senin yanında falan görür, iyice şüphelenir değil mi? Gördüğün gibi kardeşim. Hala seni düşünüyorum. Bu arada odan gerçekten havalıymış. Makam koltuğu falan efsane. Çok yakışmış sana. Bunların elinden alınması çok yazık olur değil mi? İkimiz de istemeyiz bunu.
Pardon. Şey, randevuda adınızı yanlış yazmışım herhalde. Neydi isim? Kaydı eksik bırakmayayım.
Sana adımı söylememiştim tatlım.
Ama Onur Bey'in randevuları.
Onur Bey'le randevum da yoktu. Gördüğün gibi tam olarak buradan gözünün önünde beraber geldik. Odaya da birlikte girdik. Ama tebrikler. Zekice olmasa da iyi denemeyin.
Kim bu ya?
Açmıyor, açmıyor. Hiç böyle yapmazdı. Ne oldu acaba Ruhi? Kavga iyice büyümüş olmasın?
Telaşlanma, yoktur bir şey.
Niye açmıyor o zaman?
Ben bugün Murat'a uğrayacağım, öğrenirim ondan.
Ay benim o kadar vaktim yok Ruhi. Ayrıca işimiz Murat'a kaldıysa o sana bir şey söyleyecek. Sen kabulleneceksin. Ne bir soru ne bir şey. Mesele benim telaşımda değil hayatım. Senin sükunetinde, rahatlığında.
Niye kendi işine bakmıyorsun sen? Hı?
Ne demek o?
İnsanları rahat bırakın ya.
Yasemin benim arkadaşım, destek olmak da işim.
Senin derdin destek olmak değil ki Aydan.
Neymiş derdim?
Karışıklık, kaos, üzüntü, gözyaşı.
Aa,
Ya sen resmen seviyorsun ya bunları. Yani sen dedikodu toplamak için yani bunu böyle yapıyorsun. Ben biliyorum. Resmen üzüntüden yani beslenen bir insansın Aydan. Ben sana daha ne diyeyim?
ne münasebet canım. Hem ben üzüldüklerini bile bilmiyordum ki. Ama görünüşe göre senin bildiğin bir şeyler var. Belki anlatırsan ben de senin gibi soğukkanlı davranabilirim Ruhi. Ha?
Ben hiçbir şey bilmiyorum Aydan. Hazırlanıp çıkacağım. İşlerim var zaten. Ah. Kahve de güzel olmuş.
Sitare, günaydın şekerim. Yasemin'i aradım da şimdi cevap vermiyor.
Ciddi misin? Ben de konuşmadım. Ha, Yasemin telefonunu açmadıysa mühim şekerim. Olaya el koymak lazım.
Atlayıp gidelim mi, ne dersin ha? Şu anda gerçekten bizim desteğimize ihtiyacı olabilir.
Tamam şekerim, tamam. Hemen hazırlanıyorum. Çıkarken ararım.
Ne o? Komplonun gıybetin dibine vuruyorsunuz gene. Gündem hararetli galiba. Ne olmuş Sitare, ne olmuş?
Yasemin telefonunu açmıyormuş.
Ya kadın telefonunu açmaz açmaz. Manyak mısınız kızım siz? Bundan mı hallendiniz şimdi yani?
Herkes sen mi şekerim? Yasemin'in tarihinde yok. Sıfır hata kadın. Net.
Net. Dün arızaya bağladı ama net. Öyle değil o işler. Arıza demişken Onur Bey yoklar mı? Kalkmadılar mı henüz?
Kalktı. Kahvaltısını yaptı. Erkenden işe gitti şekerim.
Bak sen. Aklı sıra benimle bacak kadar boyla. Sitare bir şey diyeceğim, alınma lütfen. Sen bu olanı yaptın ama tam yapamadın.
<laughs> Aa, Barlas'cığım, Barlas'cığım. Belki de gözüne girmeye çalışıyordur. Hiç böyle düşündün mü şekerim?
Düşünmedim. Yok öyle bir şey çünkü.
Aa, nereye?
İşe Sitare. İşe. Her gün yaptığım gibi. Çok mu garip geldi? Ben her gün yapıyorum bunu. Ben bir iş adamıyım. Beyaz yakalıyım. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim.
Rahatsız. Hepsi dengesiz. Ha, bacak kadar çocuk değil, sen yarışıyorsun onunla. Kim ergen kim yetişkin belli değil yani. Üf.
İçim şişti.
Nihayet. Ben sana dargınım ama. Kaç gündür ihmal ediyorsun beni, aşk olsun.
Kes tatavayı. Beni iyi dinle, durum acil. Şimdi hemen Onur'un yanına gidiyorsun. Sadri Bey'in seni Onur'un yeni asistanı olarak atadığını söylüyorsun. Buraya kadar anladın mı?
Anladım.
Hı. Onur ne yedi, ne içti, kim geldi, kim gelmedi, ne yaptı, ne yapmadı hepsini bana rapor ediyorsun.
Casusluk gibi mi yani?
He he, casusluk gibi. Kuşu uyandırmıyorsun, tamam?
Tamam.
Hadi göreyim seni fıstık. Hadi bakayım, hadi bakayım. Kıt beyinli bunu yapabilecek mi la acaba?
Kahve almaya mı gidiyorsun? Bana da getirsene.
Başka işim var. Kendini al tatlım.